Sevgili yengeçler, bu hafta Uranüs'ün de çok aktif olması finansal konularda bazı krizler ve beklenmedik durumları sizlerin hayatına getirebilir. Özellikle para yönetimi ve mali planlamalar konusunda son derece dikkatli olmanızda fayda var. Örneğin yatırım yapmayı eğer düşünüyorsanız bu hafta ekstra dikkatli olmalı ve ani kararlar vermemelisiniz. Çünkü bu etki sizin ikinci evinizde oluyor. Haftanın bana göre en önemli olayıysa ikinci evinizde yine gerçekleşecek olan yeni ay. on iki derecede Aslan Burcu'nda olacak bu yeni ay. Böyle para, finans ve sahip olduğunuz değerler konusunda böyle yeni başlangıçlar ve fırsatlar size getirebilir. Bu dönemde satışlarınız artabilir ve daha geniş bir kitleye ulaşabilirsiniz. Fakat yirmi dokuz derecedeki Venüs ve Uranüs karesi nedeniyle böyle ilişkilerde, finansal konularda ani beklenmedik değişiklikler yaşayabilirsiniz. Tabii bu herkesin haritasına göre de değişecektir. Burada ben genel etkileri anlatıyorum zaten. Bu dönemde tabii Venüs ilişkileri de yönettiği için ilişkilerde aile içinde krizler yaşanabilir. Örneğin partnerinizle aranızda para konuları yüzünden anlaşmazlıklar çıkabilir. Ortaklıklar ve mali konularda böyle öngörülemeyen durumlar ön plana çıkabilir. Fakat bu sırada yeni aya Jüpiter'in gerçekten güzel bir desteği var. Bu da yakın çevrenizde özellikle anne ve babanız gibi kişilerden maddi ve manevi desteklerle karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Yeni ay esnasında Merkür de retroya girecek ve üçüncü evinizde olacak. Retro sürecinde böyle konuşmalar, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler ve hatta yakın çevreyle ilgili gündemler tekrar ön planda olabilir. Seyahat planları, trafikte bazı sorunlar, birazcık gözden geçirmeniz gerekli olan durumlar gündeme gelebilir. Örneğin belki de uzun zamandır beklediğiniz bir sözleşme var ve bu dönemde bunu detaylıca gözden geçirmeniz çok faydalı olacaktır sevgili yengeçler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.